Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın, günaydın cennet gözlüm, günaydın. Rabbim seni bu sabah en güzel, en güzel rızkı sana versin. İşin gücün rast gitsin. Rabbim seni ve sevdiklerini inşallah ümreye nasip etsin. Rabbim seni en güzel mertebelere getirsin. Rabbim seni işini, gücünü rast getirsin. Çocuklarını korusun. Bu videoyu izleyen değerlim, kıymetlim, güzel insan, Rabbim seni her zaman mutlu etsin. Biliyorum üzülmüşsün, biliyorum kırılmışsın, biliyorum incinmişsin. Sabret. Allah seni hacca nasip etsin. Rabbim seni en güzel mertebelere getirsin. Günaydın, günaydın güzel.